Seans notları devam ediyor. Şimdi aktif portföye gidiyoruz. Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bana eşlik edecek bugün. Kıvanç, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Didemciğim, hoş bulduk.
Şimdi normalde yazışıyoruz böyle yayından önce. Bir yazışma oldu aramızda. Vakit kalmadı, sürpriz diyecektim ama artık zaten sürpriz oldu herhalde. Hoş geldin.
Evet, <laughs> hoş bulduk.
Şimdi aslında yani tabii bugünün şöyle bir haber akışına baktığım zaman içeriden başlayacak olursak eğer işsizlikte bir düşüş olduğunu görüyoruz 3. çeyrekte. Bu bana şu soruyu hatırlatıyor. Sıkı para politikası devam ettiği takdirde önümüzdeki seneye nasıl bir istihdam tablosu devrediyor olacağız? Şu ana kadar tek hanede kalması işsizliğin beklenebilir mi? Şirketler bir miktar zorlanmaya başlayabilir mi? Asgari ücret gelecek önümüzdeki dönem. Bunlar hem operasyonel karlılıklar açısından hem de şirketlerin genel değerlemeleri açısından bir gri alan yaratıyor mu yaratmıyor mu diye sorayım. İşsizlik verisine paralel olarak da bir değerlendirme alalım senden.
Çok basit bir cevap vereyim. Yani çok uzun bir soruydu ama çok basit bir cevap vereceğim.
Sorumu beğenmedin yani, uzattın mı diyorsun?
Bütün yok yok, hayır, hayır hayır, estağfurullah.
Tamam.
Öngörülebilirlik arttı. Yani vereceğim ilk böyle net başlık bu olur. Şunu demek istiyorum. Geçtiğimiz dönemlerde çok dalgalı hareketler oluyordu. İşte Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. İşte yurt dışında bir sürü jeopolitik gelişmeler oldu. Yurt içinde dalgalanmalar oldu. Yurt dışıyla aramız bozuldu vesaire gibi birçok konuda böyle çok volatilitenin yüksek olduğu, öngörülemezliğin yüksek olduğu bir zamandan geçti.
Evet.
Şu anda işte Mehmet Şimşek'in ekonominin başına gelmesiyle, işte Cumhurbaşkanı'nın buna yol açmasıyla öngörülebilirlik arttı. Burada faiz artışlarının devam ediyor olması piyasalardaki öngörülebilirliği arttırıyor. İşsizliğe buradan dönecek olursak normal şartlarda enflasyonun yukarı gittiği ve faiz artışlarının hızlı bir patikaya geçtiği zaman da işsizlik rakamlarında artıyor olması beklenir. Ama burada tam ters bir etki yaptığını görüyoruz. İşsizlik rakamlarında biraz rahatlama olduğunu görüyoruz. Bu da öngörülebilirliğin arttığını gösteriyor bize. Bu da şirketlerin ve bu gri alan diye bahsettiğin, çok iyi bahsettiğin gri alanında ortadan kalkmasına neden oluyor. Yani şirketler önümüzdeki dönemde ekonominin Ana sorunu olan enflasyonla mücadele edileceğini anlıyorlar ve o gri alandaki görüntü de beyazlaşmaya başlıyor. Eğer bu politikadan yanlış yollara doğru sapma gibi bir şey sezinlenme olursa ki ben çok beklemiyorum çünkü Türkiye'nin artık başka sapabileceği bir yolun da ekonomik anlamda olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla da toparlayacak olursak da faizler artmaya devam edecek, enflasyon kontrol altında kalmaya devam edecek. Şirketler, yatırımcılar ve Türk halkı için de o gri alan biraz daha berraklaşmaya başlayacak diye uzun bir cevap vermiş oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi şirketler için benim söz ettiğim o gri alan ortadan kalkıyor diyorsun. Peki uluslararası yatırımcılar için neden henüz öyle bir temizlenme yok?
Evet.
Yani o alan neden hala orada ya da orada da onlar mı başka sebeplerden ötürü Türkiye'ye henüz para sokmuyorlar?
Tabii malum Naci Ağbal'ın görevden alınması yabancı yatırımcılar için bir şok etkisi yarattı. Hepimiz için bir şok etkisi yarattı. Bir gece görevden alınmasıyla o zamana kadar ki yabancı girişlerinin nasıl tam tersine artarak çıkışa doğru döndüğünü hepimiz çok iyi ne yazık ki hatırlıyoruz. Dolayısıyla da yabancının bu hafızasının hemen Türkiye pozitife dönmesi de kolay değil açıkçası. Bunun için atılacak adımların çok daha fazla devam etmesi gerekiyor. Burada çok net bir görüntü de var. 8,5 milyar euroluk bir sukuk ihracından bahsediliyordu. Sadece 2,5 milyar dolarlık bir sukuk ihracı oldu bu Körfez bölgesi için. Dolayısıyla da yabancılar en ilişkilerimizin yakın olduğu bölgedeki yabancılar bile buraya yatırım getirmekte birazcık imtina ediyorlar. Ama bunun bir de karşı tarafında hem kendi yaptığım görüşmelerde hem de yabancı aracı kurumlarla ya da aracı kuruluş kurumlarla yaptığım görüşmelerde Türkiye'ye de bir ilginin olduğu da aşikar.
Evet.
Soruluyor, şirketler soruluyor, tahviller soruluyor. Eurobond piyasasında zaten yabancının alımları genel olarak her daim devam ediyordu. Diğerlerine göre, hisse senedi ve TL tahvillere göre. Dolayısıyla da bir sorma olarak bir ilgi var. Ama bu demin bahsettiğim sıkı mali politikanın devam edeceğinden emin olmaları gerekiyor. Yerel seçimleri atlatmayı bence bekleyeceklerdir. Bir de bunun yanında sadece para politikası değil, mali politikalarda da biraz sıkılaşmanın destekleniyor olmasını da bekleyeceklerdir. Burada tabii bir parantez açmak gerekiyor. Yerel seçimlerden önce bu mali politikaların da sıkılaştırılması ve para politikasını desteklemesi de bir zor tabii ki. Yani orada bir gevşeyici adımların olabildiğince piyasadaki büyümeyi ya da hareketliliği önüne geçmeyecek şekilde de hükümet tarafından destekleneceği de aşikar açıkçası.
Şimdi biraz piyasa tarafına gelelim istiyorum Kıvanç, izninle. Öncelikle mevduat faizlerinin işte bu 1-3 ay vadelerde %46'ya kadar çıktığını biliyoruz. Biz de bloomberght.com'da bu haberi bugün paylaştık. Dolayısıyla hani BIST tarafıyla ilgili hisse senedi yatırımlarıyla ilgili olarak burada bir artık hani değişim dönüşüm başladı mı diye merak ediyorum. Fonlar tarafında nelere daha çok yer vermeye başladınız? Hangi araç gereçler daha ön plana çıkıyor diye soralım sana.
Şöyle net bir cevap vereyim. Çok hızlı bir rally oldu BIST'te. Bunu hep konuşuyoruz. Ama rally'nin birazcık nefes alması normal. Endeks 7300-7400'lere geldiği zaman ya da 7500'lere yaklaştığı zaman bir alıcı kitlesi de açıkçası BIST'te görüyoruz. Yukarı doğru 8000'lerin üzerine, eski zirvelere işte 8500'lerin üzerine de bir hareket yapacak da bir güç de açıkçası şu ana kadar oluşmadı. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Enflasyonun önümüzdeki sene ikinci çeyrekten sonra ancak biraz kontrol altına alınacağı da aşikar. İşte 60'lı 70'li seviyelerin, %60-70'lerin önümüzdeki sene ortalarda görüldükten sonra baz etkisiyle yıl sonuna doğru bir rahatlama olacak 2024'te. Yani Türk yatırımcısı, Türk halkı hissettiği enflasyon yaklaşık benim de çevremden gördüğüm, kendi yaptığım fiyat karşılaştırmalarından %5 gibi bir enflasyon hissediyor. Dolayısıyla da TL bazında bir varlığın fiyatının ucuzlaması, buna Borsa İstanbul'da dahil, BIST şirketleri de dahil çok zor. Yani zaten %5 üzerine koyması gerekiyor.
Hı hı.
Tüm bunları toparlarsak da evet yukarı gitmekte zorlanıyor ama aşağı gelmekte de zorlanıyor. Geçmişteki rally'nin olmayacağını tekrar ederek söyleyeyim. Burada seçici olmak gerekiyor. Sektör seçmek gerekiyor, hisse seçmek gerekiyor, fon seçmek gerekiyor. Dolayısıyla da BIST yatırımı önceden %70-75'ler seviyesindeyken portföylerdeki ağırlığı belki 50 civarına indirmekte, belki 25-50 arasına indirmekte fayda olabilir ve seçici olmak gerekiyor. Fonlar tarafından bakarsak da biz Eurobond fonlarına, Eurobond tarafına ciddi bir flow görüyoruz. Orada CDS'lerin 400'lerin altına gelmekte, 430-400 civarında bir süre, uzun bir süre trade etti. 400'lerin altına gelmekte nazlandı ama şu anda 350, 356 idi en son baktığımda terminalde. 350'lere kadar yaklaştığını görüyoruz CDS'lerin. Bunun tabii ki Eurobond tarafında da 10 yıllık faizler onların üzerinden şu an bugün itibariyle 2033 vadeli Eurobondlar 8,5 yılların altına doğru kaymaya çalışıyor. Dolayısıyla da toparlarsak evet, hisse senetlerine biraz ilgi azalabilir ama seçici olmak şartıyla bence yatırım portföylerinde hala yer alması fair. Eurobond yatırımlarına ağırlık veriyor yatırımcılar. Eurobondlar mutlaka yatırım sepetinde olmalı. Burada benim en şanslı gördüğüm, Türkiye'yi bir yana bırakıp da global olarak bakarsak yurt dışı borsaları ben en şanslı yatırım aracı olarak görüyorum. Kısa vadede yıl sonunu.
Yurt dışı borsalarından kastın özellikle mesela ABD tarafı mı? Orada spesifik tematik fonlardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Çok kısaca onu da duyalım mı?
Tabii tabii. Daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Bitcoin Nasdaq tarafında öncü oluyor. Düşüşte de öncü oldu. Yükselişte de yine öncü olabilir diye. Evet, öncü oldu. Bitcoin yukarı gittikçe Nasdaq da bir şekilde onu takip ediyor. 10 yıllık dolar faizleri de 5'lerin üzerinde oturamadı. Beklediğim gibi 4.50'lere doğru geldi ve 4.50'lerin aşağısına doğru da kayıyor.
Evet.
Nasdaq başta olmak üzere yine Amerika tarafı öncü olacaktır global anlamda. Ama dediğim gibi Türk hisse senetleriyle de seçici olmak şartıyla bence potansiyel devam edecek.
Peki. Kıvanç Manzakoğlu, çok çok teşekkür ediyorum sana bugün bana eşlik ettiğin için. Tekrar görüşene dek hoşça kal ve iyi çalışmalar diliyorum sana. Hem seans notlarını burada noktalayalım.